Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncelleme, yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. İlk bir ücretsiz karakterimiz Mico'yu alalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ben şimdi neler olup neler bittiğini anlatacağım arkadaşlar. Üçüncü günü giriyorum. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'a büyük bir güncelleme geldi. Ve on dört Aralık'ta, yani bir gün arkadaşlar, oyunda bize bedava karakter vereceğini söylediler. Ve karakterimizin ismi yanlış hatırlamıyorsam Mico arkadaşlar. Mico aynı Edgar gibi arkadaşlar. Edgar'ın ultisini ke- kendi vuruşunda var arkadaşlar. Arkadaşlar kendi vuruşunda şey var. Edgar'ın ultisi var arkadaşlar. Ve yeni gelen güncellemede kromatik karakterler görmüş olduğunuz üzere kaldırıldı. Bakın mesela otuz büyük ihtimal kromatik karakteri gizemli oldu arkadaşlar. Sürge, ha, Kral Deus, e, Cordelius arkadaşlar. Benim bir tane yorumda demiş ki bunu alırsan veya Sürk veya e, Cordelius alırsan çok güzel olur. Bu karakterler çok iyi demişti arkadaşlar. O yorum için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. E, aldım. Sürge'de Sürk de efsanevi olmuş arkadaşlar. E, böyle arkadaşlar güncelleme böyle. Şimdi bir Mico'ya bakalım arkadaşlar. E, Mico benim kulübüme gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kulübe ve hoş geldiniz yazayım. Çıkıyorlar arkadaşlar. Girip çıkıyorlar. Hoş. Arkadaşlar bir hemen yazayım. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Kulüpte şu an <clears throat> herkes terfi ettiriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüz ku-, e, kupa kasarız sizinle birlikte. Arkadaşlar öyle şey yaparız. Bu benim Turkcell Bot iki. Benim yan hesabım arkadaşlar. İlk video çektiğim hesap bu arkadaşlar. Ve burada e, Miko'yu on iki rütbe yaptım görmüş olduğunuz kadarıyla. on iki rütbe yaptım. Çok iyi kastım. Mico arkadaşlar gerçekten ben çok beğenemedim arkadaşlar Mico'yu. Güncelleme güzel mi? Ben beğenemedim. Güncellemeyi de beğenemedim. Çünkü kromatik karakterleri gitmiş arkadaşlar. Ve e, Brawl Pass'te artık X P yazısı var. Puan yazısı oluyor. Yani kromatik karakterler artık destansı, efsanevi. Öyle olmuş arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Bunu diyeyim. Şu ses ayarlarımı biraz açayım arkadaşlar. Tek hesaplaşmayı da deneyelim. Arkadaşlar video çekmezken Hank'la Tara'yı aldım, aldım. Çünkü kromatik karakterler gidince benim kromatik jetonlarım şeye dönüştü. Kroma kare diye dönüştü arkadaşlar. Oyun her geçen gün değişiyor arkadaşlar ve e, garip oluyor. Evet, herkes Meg, bir tane Meg var, herkes Mico. Çünkü daha herkes yeni yeni aldı arkadaşlar Mico'yu.
Time for some whack-a-noodle.
Ve bakalım şöyle uçuyor. Ultisini deneyebiliriz. Ben oynadım arkadaşlar. Çok beğenemedim.
Mesela bitti benimki.
Easy, knucklehead.
Yani iyi, iyi olan kazanacak bu maçı. Bak uçuyor böyle arkadaşlar. Mesela beni denk aldı ama ben kaçacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Sıkıştım. Evet arkadaşlar, burada iyi olan kazanıyor kısacası.
Easy, knucklehead.
Mesela ben şu an öldüm. Çünkü herkes uçuyor ve aynı karakter. Bu video kısa olacak. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. <clears throat> Tek attım.
Yeah, go ahead, just keep laughing.
Arkadaşlar bu video kısa olacak. Çünkü ben sadece güncellemeyi size göstereceğim. Ee, başta da büyük güncelleme Miko veya e, bedava karakterler geldi diye şey yapacağım arkadaşlar. Aa, bu ne? Aa, kostüm çıktı arkadaşlar. Zehirli Cordelius çıktı. Oyun, teşekkür ederim Supercell. Arkadaşlar ben birazcık kupa kastım. Ee, beş on, on beş bin üç yüzdüm herhalde en son videomda. Şimdi on beş bin dört yüz otuz beş oldum. Büyük ihtimalle. Daha e, bir şey değil yazayım. Bir şey değil. Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Kulüp etiketi şurada yazıyor. Kulübümüze gelebilirsiniz. Ee, bana arkadaşlık atabilirsiniz öylece işte. Arkadaşlar lütfen bu kanalı büyütelim. Ben bu kanaldan size güzel içerikler, güzel paylaşımlar yapmak istiyorum. Ama abonem çok az, tanı tanınamıyorum bile neredeyse. Ne olursunuz. E, Brawl Stars'ta da güncelleme gelmiş. Artık Brawl Stars'ta daha az video gelecek.
Testing one, two, three.
Yani ben oyun arayacağım arkadaşlar.
Testing.
Bilgisayardan mikrofon alırsam inşallah. Bilgisayardan sizlere güzel oyunlar şey yapabilirim arkadaşlar.
Countdown to chaos.
Çekebilirim.
Hey, hey, hey. Easy, fella.
Burada iyi atış yapan arkadaşlar kazanıyor. Ben ölecek gibiyim. Uçalım.
Go ahead, just keep laughing.
Evet, uçamadım bile. Arkadaşlar şu an oynamak oyunu çok zor. Yani hiç girmeseniz de daha iyi. Hey, karakterinizi hiç geliştirmediyseniz e, şu an Miko ile oynamak çok zor. Ben Mico'yu ayrıyetten başka başka bir şekilde kupa kasacağım. Ah! Sonunda ya Mico'suz bir yer geldi. Arkadaşlar şu an Mico'lar büyük ihtimalle on rütbenin üstünde arkadaşlar.
Testing one, two, three. Testing.
Ben aldım. on iki rütbe yaptım. Hiç Miko çıkmıyordu. Ama tabii on iki rütbe yapmayanlara önceden şey çıkıyor arkadaşlar.
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Şey karakterler işte normaller çıkıyor arkadaşlar. Evet.
Joke to you, I can't.
Ölüyor. Ben Mico'yu beğenemedim şahsen arkadaşlar. Ee, Miko ben beğenemedim. Ee, böyle diyorlardı. Edgar'la Mortis'ten daha iyi diyorlardı arkadaşlar. Ama ben bence katılmıyorum ben o fikre. Ben Mortis büyüktür Miko. Edgar büyüktür Miko. Edgar en azından çok iyiydi. Ve ilk Edgar oyunu çökertmişti Edgar. Bu Miko oyunu çökertmedi arkadaşlar. Çok sevmedim zaten Mico'yu da.
We all knew the risks.
Uçması da bir garip arkadaşlar ya.
Easy, knucklehead.
Beğenmedim işte ya şahsen. Ultisi güzel. Tek beğendiğim yanı ultisi arkadaşlar. İnternet gene aynı. Tek beğendiğim yanı ultisi arkadaşlar. Daha bir yerini beğenmedim.
Enough monkeying around.
Evet, öldüm şu anda mesela. Evet, ölmedim. Ama bu arkadaş öldü. Ha, böyle botlar geliyor veya kötü oynayan adamlar geliyor. Bir de Miko seçmeyen adamlar geliyor. Miko'yu şu an bir rütbede oynayanların hepsi çok güçlü arkadaşlar. Çok prolar.
The world and everything in it.
Ben hem düşük benim Miko'mun gücüm. Hem de arkadaşlar <clears throat> Miko'yu ben sevmedim. Sabahtan beri oynadım. Ee, on iki rütbedeyim. Eksiyorum eksiyorum artıyorum artıyorum. Garip de oyuna yeni güncelleme geldi. Hayır olsun. Kromatik karakterler gitti. Çok üzüldüm. Ama e, Miko diye beleş ücretsiz bir tane karakter verdi. Ben beğenemedim, beğenemesem de güzel bir karakter. Yapacağız bir şey yok.
<laughs> I'm gonna be a star for sure.
Çünkü beleş arkadaşlar. Bedava. Bedava olduğuna şükredelim vallahi. Evet.
Oh, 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 please with the screaming.
İlk maçım ya ikinci maçımızı da kazandık. Herhalde ilk videom bu benim.
Whoa, time for some whack-a-doodle.
Ee, son bir tane daha el atıp videoyu kapatacağım. Zaten bu böyle çok böyle kupa kasma yani veya böyle çok şey çekeceğim bir şey değil arkadaşlar. Bu sadece arkadaşlar e, bir Brawl Stars'ın güncelleme geldi. Size belirteyim, yeni karakter verildi. Ücretsiz karakter Miko. Heh, şimdi ben burada hiçbir şey yapamayacağım. Adam bir rütbede şey var. Burak falan var. Ben burada pusacağım falan pişman yapacağım.
Countdown to chaos.
Yani pusamam da video için. Yani sıkıntı. Arkadaşlar lütfen bana destek verin. <clears throat> Bak böyle. Vuramıyoruz abi. Böyle arkadaşlar vurulmuyor.
Hey, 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 easy fella.
Öldüm mesela, ölmedim. Şu an öldüğüm gibi. Bir de internet de çok güzel kastığı için teşekkür ederim internetime. Canım altı yüz evet.
Countdown to chaos.
Bir o bana vuruyor, bir ben ona vuruyorum. Anlamadım arkadaşlar. Miko gerçekten garip bir karakter. Alışamadığım sürece ben bu karakterle oynayamam mesela. İyi hasar verdim aslında.
Countdown to chaos. Oh, back off. Not so tough now, are you, Weisenheimers?
Evet, bitti mesela şu an o. Tam açıdan almam lazım onu. İyice. Ne? Evet, hepsi gitti.
Countdown to chaos.
Hey, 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 easy fella. Yeah, go ahead, just keep laughing.
Evet. Üçüncü olduk. İyidir. Üçüncülük de iyidir. Evet, bu son elimde. Arkadaşlar Mico denen bir karakter geldi. Videoyu tek tek çekme sebebim, yanımda kuzenim yok arkadaşlar.
Testing one, two, three. Testing.
Artık e, biraz daha arada, aradan sonra kuzenimle Brawl Stars videolarına devam edeceğiz. Benim kardeşim kardeşim de çok yani çok şey benimle video çekmek istemiyor. Çünkü çekmek istemiyor arkadaşlar. Kardeşim ka- kuzenimi geçti. Bu kardeşim arkadaşlar. Bu da kuzenim. Kardeşim çelik Asasus, kuzenim pro oyuncu. Kuzenim geçti kardeşim. Benimle video çekmiyor ama çok iyi kupa kasıyoruz video dışı. Ee, ama ben bilgisayardan, yani Turkcell Bot gibi diye bir hesabım var. Oradan kupa kasıyorum arkadaşlar. Ben eğer benimle kupa kasmak istiyorsanız böyle gerçekten ben e, böyle bir günde iki yüz kupa falan kasıyorum arkadaşlar. Ciddiyim. Ama bazen giremiyorum. Siz kulübe girin arkadaşlar. Bana istek atın. Ama lütfen kulüpten çıkmayın arkadaşlar. Sizi kıdemli üye yapacağım. Ee, başkan yardımcısı niye yapmıyorum? Kulüpte değişiklikler olabiliyor. Ama ben kendi hesaplarımda, yani kardeşimi baş ve kuzenlerime bile kıdemli üyede bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü ellemelerini istemiyorum. Kulübe değiştirmelerini istemiyorum. Siz de kıdemli üye yaparım arkadaşlar. Sizinle istediğiniz kadar kupa kasabilirim. Ee, benim karakterlerim böyle arkadaşlar. Mico'yu da aldık. Ha, isterseniz arkadaşlar benim TikTok var arkadaşlar. TikTok'tan ben bu Mico'yu beş rütbe on rütbe fotoğrafları koyup ben bu Mico'yu kasmak isterim. Ama bugünlerde kasmak çok zor çünkü yeni geldi. Oyun çökmedi evet. Ama okul zamanı bir de. Okul çıkışları ne olacak arkadaşlar? Ben okula niye gidemedim? Uyanamadık arkadaşlar sabah. Öğleden sonra saat e, bir yirmide bir yirmi geçe çıkacağım arkadaşlar. Ee, inşallah videoyu beğenirsiniz. İnşallah dilekleriniz kabul olur. Lütfen like atıp abone olun. Beni geliştirin. Ben canlı yayında kupa kasayım. Yani öyle istediğiniz şeyleri yapabilirim. Ha, görev, bu videonun aşağısına görevleri yaz. Görev yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yapacağım yapacağım. Hafta sonu bir kağıdı görevleri yazacağım. Ve yapacağım arkadaşlar görevleri. Belki ekrana koyarım, belki koymam. Ben o görevleri yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten güzel ve güzel görevler versiniz. Çok boş yaptık. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bu videoya lütfen beş like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.